Vallahi Macit Bey çok güzel toparladı konuyu. Ne dersiniz Nedim Bey?
Ben abime zarar vermek istemem. Aklımdan bile geçmez bu.
Elbette. Zaten bütün mesele de bu. Siz savunmasız durumdasınız. Yani karşı taraf faul yapıyor. Ben bu Ballı Ağa dediklerini çok iyi tanırım. Kıyıcı, kalleş, tehlikeli bir tiptir. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Peki ne öneriyorsunuz?
Aynı dilden konuşabilecek birini bulacaksınız. Size yardım edecek. Açık söylüyorum. Tabii ki bir ücret karşılığı. Ama başı belli, sonu belli, yapışıp dert olmayacak biri.
Bence makul. Yani arada Macit Bey olduğu için makul.
Kim bu?
Ben pek tanımam bu tipleri. Ama bir müvekkilim var, Hüseyin Topaç. Yurt dışında şimdi. Bir vergi sorunu çıktı, yakında döner. Onu arar sorarım.
Hı hı.
Birini önerir bize.
Boşuna size mağdurların avukatı demiyorlar Macit Bey. Her derde şifasınız vallahi.